Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardında bekleyenim, gözleri yolda, gözleri yolda.
Rıza.
Baba.
Rıza.
Buradayız baba.
Biz hep buradayız.
Hepinize çok teşekkür ederim evlatlar. Ama şimdi hepiniz görev yerlerinize. Bunu benim için yapın. Mesleğiniz için yapın. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Siz de çocuklar. Ee, asayiş